Sıcak soğuk hattında.
Ters yaptıysan gelir bir daha yaparsın çok.
Ben değil, yapmamıştırlar diyelim. Sağ tarafa soğuk, sol tarafa sıcak bırakmalar lazım yani. Eğer öyleyse zaten problem yok.
Kim bırak etti?
Su tesisatçısı.
E sen gene abime soraydın o ne?
Sordum.
E ne dedi?
Dedi ki yanlış yapmamıştır dedi.
E ben hiç bilmem. Nasıl olsa bu işte işletmeye alıp deneyip ele teslim ediyorsunuz da.
Her şeyi devletten bekliyor diyorsun.
Tabii devletten bekliyorsun da. Yol, su, elektrik.
Oradan çıkışa göre o yanki benziyor.
Ha?
Sigara aldık abi.
Niye?
Ona, ona baktığın zaman sola gidiyor önüne.
Oradan karşıdan bakıyorsun ha.
Ha işte oradan.
Oradan oradan giriyorsun banyoya, duvar bu taraf.
Ha.
Bu sıcak, bu soğuk. Bu soğuk, bu sıcak.
Evet.
Ne fark eder onun en fazla aşağıdaki maviyle kırmızısı değişir. Mantık başka bir şey değişir mi ki?
Değişir.
He?
Değişir.
Ne değişir başka?
Enerjiye tersten su doldu mu taşar.
Şu, o mekanizmanın peki şu anda yaptığınızın su geçirmezliği nedir? Hemen ısıyla şey yapıyorsunuz ya onu.
Ya boru oradan kırılır, oradan kopmaz abi o.
Yeme ovama doğru düzler. Ovama ova zozana kesmiş kiye, ovama ya belediye. Zan ya belediye çok ya. Mesela ceyran hebe, bine adeti. Ceyran hebe te ay roje çiyor saat te sivri du saat, eva du saat. Gerek devamlı ov hebe.
Zaten memleket güneş enerjisi zivistanê gerek kullanmış.
Na doğuşa eksi otuz derece Erzurum'da bile bulamıyorlar yani. Donmuş abi.
Bura, burası eksi beş, eksi yediyi gö- fazla görmez herhalde.
Ne görmez abi?
He?
Ne görmez?
Ne gör? Artvin görmez o kadar ya.
Bazen oluyor ya.
Hocam bu eksi kaç derece kadar kullanılıyor?
otuz beş.
O Erzurum'da o kadar zaten otuz beş derece düşmez değil mi?
Erzurum'da zaman çok nadir. yirmi yedi yirmi sekiz olur. Arada bir çok.
Kışın, kışın e, şey olur mu yani bir sorun olur mu Erzincan'da?
Kamil! Ön ayağını çaksana Kamil.
Yok yok, Erzurum'da da sorun olmaz.
Efendim?
Erzurum'da sorun olmaz diyorum.
Tamam.
Olur, olur.